Herkese selamlar. Bugün Wizerpeople'la karşınızdayım. Öncelikle size şundan bahsetmem gerekiyor. Güzel bir şekilde sistemden ödemeler almaya devam ediyoruz. Bugün sizlerle birlikte yatırım yapmış olduğum hesabımdan hemen çekimimizi gerçekleştireceğiz. 11 dolarlık bir birikim oldu. Bunu sizlerle birlikte çekeceğim. Şöyle hemen geleceğim, Withdrawals'a basacağım dostlar. Withdrawals'a bastıktan sonra aşağı doğru iniyoruz. Ve burada neyde coin kazımı yapıyorsak zaten yanında hemen coin miktarı da yazıyor ne kadar topladığımız. Burada daha önceki işte çekimlerimiz, elde ettiklerimiz falan yazıyor. Buradan cüzdan adresinizi kayıt edebiliyorsunuz. Hemen Max'ı seçiyorum, Withdraw'a basıyorum. Ve Withdraw'a bastıktan sonra direkt kısa bir süre içerisinde hesabıma ödeme geliyor dostlar. Burada işte platformdan hoşuna gidiyor mu? Buradan bize yorum bırak diyor. Eğer dilerseniz Trustpilot üzerinden değerlendirebilirsiniz Wizerpeople'ı. Şu anda çekim işlemini gerçekleştirmiş olduk. History kısmına geldiğiniz zaman da burada işte comment'ta tax ID'si vesaire yer alıyor. Statüste completed olarak gözüküyor dostlar. Şimdi hemen dilerseniz ben yanınızda bir cüzdanımı açayım. Evet, şu anda açtım. Görmüş olduğunuz üzere gelen 11 dolar gözüküyor. Şöyle sayfayı da yenileyim sizler için. Görmüş olduğunuz üzere 11 USDT gözüküyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Burada comments kısmına yer alan kısımda da size tax ID'sini veriyor. Aratıp kendinize bakabilirsiniz tax ID'sine. Uygulama bu şekilde, ödemeler otomatik gerçekleşiyor. Görmüş olduğunuz üzere çekim talebini verdik. Direkt anında yolladılar bizlere. Şimdi birazcık sistemdeki şeylerden bahsedeyim, paketlerden. Make a Deposit kısmına geldiğiniz zaman burada günlük kazanç veren, günlük geri dönüşü sağlanan, yani bir gün içerisinde kazanç sağlatan paketler, haftalık ve sonrası paketleri var. İşte 50 gün sonrası bu şekilde 5 tane paket mevcut. Tabii ki hepsinin kendine göre minimum yatırım tutarları var. Burada mesela VW81 paketi minimum 20 dolar ama onun dışındaki paketler 2500, 5000, 10.000 ve 25.000 dolarlık minimum yatırım talebi istiyor. Weekly kısmına geldiğiniz zaman iki tane paket var minimum 20 dolar isteyen. Luti ve Auro Digital diye. Daily Return kısmına geldiğimiz zaman yine sadece bir tane burada 20 dolar minimum yatırabileceğimiz paket mevcut. Daily Included kısmına geldiğimiz zaman da burada 3 tane 20 dolar minimum yatırım isteyen paket mevcut. F-Busters, Digicar, Koç Interactive Studio 3 tane görmüş olduğunuz 100 günlük paketler mevcut. Uygulamada bu şekilde günlük olarak ve haftalık olarak buradan gelir elde ediyorsunuz. Burada işte haftalık da size kazanç sağlatıyor. Günlük olarak da kazanç sağlatıyor. Burada calculate profit diyerek ne kadar yatıracaksanız, mesela diyelim Tron yatıracaksınız. Tron üzerinden 500 Tron yatıracaksınız diyelim. Buna bastığınız zaman size burada hesaplamasını yapıyor dostlar. İşte burada minimum yatırım 20 dolar vesaire diyor. Görmüş olduğunuz üzere. Make deposit diyorsunuz. Burada size direkt adres tanımlıyor. Bu adrese 500 Tron'u yatırıyorsunuz. Ardından direkt sistem içerisine yatırmanız geçiyor dostlar. Buradan cancel butonuna basarak da paket satın alımını gerçekleştirmeden direkt kapatabilirsiniz. Bunu da söylemiş olayım.
Onun dışında direkt WizerPeople bakiyenize buradan yatırım yapabiliyorsunuz. Veya dediğim gibi direkt paket seçip yatırımınızı da yine yapabiliyorsunuz dostlar. Bilgisini vermiş olayım. Benim yatırımlarım kısmına geldiğim zaman da burada benim toplamış olduğum miktar, işte totalde ne kadar para toplamışım onları burada görebiliyoruz. Totalde 250 dolarlık bir yatırımım gözüküyor. Affiliate sistem kısmına geldiğim zaman da detaylı bir şekilde kendi referans istatistiklerimi görebiliyorum. Customer Support kısmına geldiğim zaman buradan direkt sisteme ticket açabiliyorsunuz. Yorum kısmı da var buradan, hani sisteme canlı yardım hattı da var. Telegram grupları var. YouTube kanalları var. Withdrawal kısmı zaten az önce gördüğünüz çekimler buradan yapılıyor. Geliyorsunuz, cüzdan adresiniz, çekeceğiniz tutar, withdraw diyerek çekiyorsunuz ve anında geliyor. History kısmında da işleminizi yaptığınız her şeyi burada görebiliyorsunuz. Settings kısmına geldiğiniz zaman da burada işte kendinizle alakalı bilgiler mevcut. Cüzdan adreslerini manuel olarak buradan da girebiliyorsunuz. İki faktörlü koruma vesaire sistem içerisine etkinleştirebiliyorsunuz. Uygulama bu şekilde, açıklama kısmından sizler de ulaşabilirsiniz. Şimdilik diyeceklerim bu kadar. Hepinizi seviyorum. Videoyu sonlandırmadan önce şundan da bahsetmek istiyorum. Bu video dahil olmak üzere kanalımda göreceğiniz veya gördüğünüz hiçbir video yatırım tavsiyesi değildir. Bu tür uygulamalarda para kaybetmeniz durumunda kesinlikle sorumlusu ben değilim. Çünkü sizlere her videoda bahsettiğim gibi bu tür sistemlerde her zaman para kaybı riskiniz mevcuttur. O yüzden yatırım yaparken dikkatli olun. Hoşça kalın. Bay bay.